Hayırlı cumalar. Bugün saat 21'de halk günü bitecek. Dolayısıyla 21'e kadar Mikabot sistemlerini kullanabileceksiniz. Elinizin altındayken hemen kısa bir analiz yapalım. Dünkü kadar kapsamlı video olmayacak. Orada terimler bu şu anlama geliyor diye uzun uzun anlatımlar yapmayacağım. Dolayısıyla kısa ve net bir analiz yapmış olacağım. Ana ekranda hemen Telegram botumuza girelim. Bizim ilk yapmamız gereken neydi? In-out raporuna bakmak. In-out raporundaki riski, piyasa riskini görmemizi sağlayan data 12H ve 1D datasıydı. Ve bu datalar ikisi de 49'un üzerinde. Bugün bir ara sanki altına indi, bir üstüne indi. Yani sınırda dolaşıyordu. Tam böyle bir uçurumun kenarında geziyordu bu veriler. Ama gördüğüm kadarıyla yukarı doğru uzaklaşmaya başlamış. Şu an piyasa riski değil fakat bu datalar 49'un altına indiğinde piyasada durmanızı tavsiye etmem. Hele ki vadeli işlem yapmanızı hiç önermem. Şu an gördüğüm kadarıyla kabul edilebilir bir nakit girişi var ve piyasa riskli değil. Fakat şuraya baktığımda Bitcoin tarafında satış baskısı varken altcoin'lerde bir alış baskısı var. İlginç. Ethereum tarafında da bir alış baskısı var aslında. Yani böyle bir yorumlayacaksak altcoin'lerde nakit girişi var ama Bitcoin tarafında satış baskısı var. Ben Bitcoin'i in-out raporuyla yine sorgulayabilirim özel olarak. Yani baktığımda evet, gerçekten Bitcoin için çok açıcı piyasa değil ama altcoin'lere neden bir nakit girişi oluyor? Biraz sonra bunun açıklamasını yaparız. Şimdi öncesinde anlatmamıştım. Biz gruplara yönelik de in-out sorgusu yapabiliriz. İki nokta üste koyarak, grup ismini yazarak sadece o gruptaki coin'leri sorgusu yapabiliriz. Privacy dediğimiz mahremiyet coin'leri ve Zero Knowledge Proofs anlamına gelen sıfır bilgi kanıtı grubunu biz birleştirdik ve PZK ismini koyduk. İki nokta üste koyup PZK yazarsak PZK grubuna ait olan gruptaki coin'leri hemen nakit girişini görürüz. Bu gruba giren nakitin %77'si tek başına Zcash'eymiş. Yani çok kıskanıyorum bu coin'i. Son zamanlarda iyi kar etmiştim. Dash biraz geride kaldı diye Dash'e yatırım yaptım ama bugün tatsız davranıyor, iştahsız davranıyor Dash. Yani nereden baksanız Zcash'in hacmi ya da nakit, hani net nakit miktarı Dash'in 10 katından bile daha fazla olduğunu bu raporda görmekteyiz. Yani diğerleri hiç nakit bile girmiyor doğru dürüst. Bunu söylemiş olayım. Diğer taraftan size bir komutu hiç anlatmamıştım. GRI komutu. Bunun biraz daha farklı evrilmiş bir şeyi. Şöyle yapıyor. Bu coin gruplarına nasıl bir nakit girişi görüyor? Yani hangi coin grupları daha önde, daha fazla nakit girişi oluyor? Bunu görmemi sağlıyor. Şimdi genel mantık şu. En görüyorsunuz en fazla Made in USA dediğimiz ABD coinlerine nakit girişi olurken %27, 24.8 sonrasında Layer 1'lara giriş yapıyormuş. PZK coinlerinde yani Privacy ve Zero Knowledge Proofs dediğimiz o gruba 3. gruptaymış nakit girişi olarak. Bu yukarıda hani en çok hangi gruba nakit girişi olduğunu görüyoruz. Tabii burada bir önemli olan şey şu. Şurası 15 dakika, şurası 1 saat, 4 saat, 12 saat ve günlük nakit girişi. Yukarı oksa alıcılar daha fazladır. Aşağısındaysa yani aşağı oksa satışçı daha fazla. 10, 24 saat yani şurası 24 saat ve 12 saat zaman diliminde alıcı daha fazla olanlar ve nakit gücü birin üzerine olan coinlere bir bakalım. Burada karşılıyor mu?
Karşılıyor. Hem şurası üzerinde, burası üzerinde. Diğer taraftan bu üzerinde ama burada satıcı var. Ben burayı direkt eledim. PZK grubuna baktığımızda evet karşılıyor 24 saat. 12 saatte de alıcı daha fazla. Nakit gücü, yani giren nakit miktarı artış içerisinde bu bizi şeyi sağlıyor. POW dediğimiz madencilik ilkesiyle çalışan coinlerde de aynı şeyi sağlıyor. Burada hemen tiki koyalım. Bu sağlamıyor. 12 saat 24 saat zaman diliminde burada sağlamıyor. Şöyle çarpılar koyalım. Evet, Çin coinlerinde de bir giriş var. AI coinlerinde bir giriş var. Yani baktığımızda böyle bir gelişme var. Peki bir de bu grubun içerisinde tam olarak ne oluyor? Bunları görelim. Made in USA dediğimiz coinlere hemen bir göz ucu bakalım. Evet, Zcash. Zcash bir ABD coin'i ve bunlara yani karşısında Solana, XRP gibi coinler olmasına rağmen Zcash bu gruba giren nakdin %45'ine sahipmiş. Gerçekten ilginç. Şimdi bir de G raporunu seviyorsunuz. Ben G raporu sevdiğinizi çok iyi biliyorum. Bu yüzden bir G raporuyla hızlı yükselebilecek, hızlı toparlanabilecek, hatta Bitcoin geri çekildiğinde bile iyi mukavemet gösterecek coinleri bir görelim. 5 dakikalık analizle başlayalım. GED yazdığımızda Bitcoin'in yukarı doğru tepkilerinde en hızlı yükseliş tepkisi veren coinleri büyükten küçüğe doğru sırala anlamına gelen komutumuzu yazıyoruz. Şimdi burada ilk baktığımız, yani zaten burada şurada bu sıra sıra hangi veriler olduğunu söylüyor. Yükselme skoru en fazla olan FET'miş. Evet, bugün FET almıştım. %20 karla sattım dostlar. Pardon, %20 değil, biraz daha aşağısına sattım. FET Bitcoin yükseldiğinde çok güzel yükseliyor. Bitcoin düştüğünde Bitcoin'den biraz daha fazla düşüyormuş. Hacim çok güzel. Dolayısıyla buna şöyle bir yarım yıldız koyabiliriz. Ve belki tam yıldız koyabiliriz baktığımız zaman. Yani tam 1.01 oranı öyle yüksek bir oran değil. Tam yıldız koyalım. Hacim çok yüksek çünkü. Ha, diğer taraftan Dust Coin'e baktığımızda evet Bitcoin'e yükselişine çok güzel tepki veriyor 1.10 değerinden. 0.93'te Bitcoin düştüğünde Bitcoin kadar düşmüyormuş bile. Ama hacim 36. Ben bunu böyle 50-100 olmasını isterdim. Zcash'e baktığımızda of çok güzel. Yani 1.10 puanıyla Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'e çok daha fazla yükseliyormuş. Bitcoin düştüğünde ise Bitcoin kadar düşmüyormuş. Çünkü 1'in altına decrease score ve dinlenen zaman aralığını günlük hacim ölçeğine vurduğumuzda 1 milyar 877 milyon dolarlık bir hacim oluyormuş. MTS skoru dediğimiz pahalılık skoru da 4. Pahalı kabul ediyorum. Pahalı olduğundan dolayı aslında tam yıldız verirdim ama pahalı olduğundan dolayı şöyle yarım yıldız veriyorum. Diğer taraftan Zen'e geldik. Zen'de evet geri çekildiğinde bir geri çekim yapıyormuş. Pahalı değil ve 150 milyon üzerinde. Dolayısıyla tam yıldız veriyorum bu coin'e. Mina'ya bakıyorum. Mina da hiç fena değil. Yani Mina'da şöyle bir tam yıldız koyuyorum. Render var. Render'da hacim iyi değil. Lina'da hacim iyi değil. STRK coin'de karşılıyor. Bitcoin yükseldiğinde Bitcoin'den daha fazla yükseliyor. Bitcoin düştüğünde daha az düşüyormuş. Ve hacim de bunu karşılıyor. Ama STRK coin biraz volatil bir coin'de. Dolayısıyla geri çekilmek şartıyla yıldız koydum ve buraya tik koyuyorum bir görev anlamında. Yani bu coin'i geri çekilme yaparken koy. ZK coin'e bakıyorum. ZK coin Bitcoin geri çekildiğinde biraz kötü düşüyormuş. Bunu baştan söyleyeyim. Bu kadar analiz yeterli. Şimdi 15 dakikalık analize bir geçelim.
GED 15M yazdığımda 15 dakikalıkta hemen Bitcoin yükseliş raporu karşımıza gelecektir. FED burada tekrar karşımıza çıktı. FED karşılıyor işte ama Bitcoin düştüğünde biraz daha fazla düşüyormuş ama Bitcoin yükseldiğinde o kadar çok güzel yükseliyormuş ki o yüzden ben bunu yarım yıldız vermek yerine tam yıldız veriyorum. STRK yine karşımıza çıktı. Tam yıldız veriyorum ama şöyle bir tekrar koyuyorum çünkü biraz volatil bir coin'dir. Fil coin Bitcoin düştüğünde çok kötü düşüyormuş. O yüzden eliyorum. Rose coin hacim düşük. Zcash çok güzel ama pahalı bir coin olduğundan dolayı yarım yıldız koymaktayım. Çünkü düzeltmesi de sert olabiliyor pahalı coinlerin. Aşağı doğru geliyorum. Mina'da işler yolunda gördüğüm kadarıyla ama biraz hacim az. O yüzden şöyle bir yarım yıldız koyuyorum. Rcoin Bitcoin geri çekildiğinde çok kötü düşüyormuş. Pump Coin de evet o da o şekilde. ICP falan VLD derken aşağı doğru gidince tamam. Bu kadar yapmamız yeterli. Bakın mesela ilginçtir. Dash hiç burada yok. Yani Dash baktığımızda demek ki artık böyle şey davranmıyor. Bu raporun ikisini birleştirirsek karşımıza FED, STRK, Zcash gibi işte Mina gibi coinler karşımıza çıktığını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Near'ı niye atladık biz? Bazen böyle kaçırabiliyorum, kusura bakmayın. Yani gördüğüm kadarıyla böyle bir yapay zeka coinleri de bir trend olmaya başlamış. Near'da bir yapay zeka ile alakası var. Hacim de çok güzel. Bitcoin yükselişine çok güzel tepki veriyor ama Near 5 dakikalık raporda ben görmedim. Bu yüzden şöyle bir soru işareti koyuyorum. Şimdi hocam ben böyle G raporuyla falan uğraşamam. Ben tek bir raporda her şeyi görmek istiyorum. Tek başıma coin almak istiyorum diye soracak olursanız kardeşim o zaman yapmanız gereken SS raporunu yazdıktan sonra şöyle üst sıralarda coinleri toplamaktır. Basit. Çünkü bu akıllı skor raporudur. Akıllı skoru en yüksek her alanda G dataları, işte 5 dakikalık datası, 15 dakikalık datası, Bitcoin yükselişine verdiği tepki, Bitcoin'in düşüşüne verilen tepki, nakit girişi, nakit çıkışı, o anki anlık emir defteri, market maker aktivitesi. Yani var da var. Her şeye bakıyor, bir akıllı skor koyuyor. Zcash şu an of çok yükselmiş. 715 olmuş. Filcoin'i de hatırlıyorsunuz değil mi? Dün ben analizini yapmıştım ve piyasa rahatladığında en güzel yükselecek coin arasına girdiğini söylemiştim. Yanlış hesaplamadıysam %25 dolaylarından yükseldi benim analizimden sonrasında. Arcoin'de halen bu liste içerisinde Near var, Pump var, Mina var. Ya dikkat ederseniz G raporunda öne çıkardığımız coinlerin burada yukarıda olduğunu görüyorum. Mesela Rose orada yoktu ama hani bakın listeye bakın. Zcash, Phil, Fet, R, Near, Mina. Yani gerçekten de buradaki coinleri toplayabilirsiniz. Ha şöyle vadeli işlem yapıyorsunuz. Bakın ben vadeli işleme karşıyım ama vadeli işlem yapıyorsanız biraz daha ucuz coinleri seçebilirsiniz. Ucuzluk skoru şu sağdaki rakamlardı. Hani bunlar biraz daha ucuz olmasına dikkat edebilirsiniz. Ama yukarı listeden seçmeniz daha iyi olacaktır. Özetlemek gerekirse piyasa şu an riskli, yani çok riskli değil. Alım yapabilirsiniz. Fakat Bitcoin üzerinde satış baskısı olması beni biraz böyle nasıl desem rahatsız ediyor. Bakın Bitcoin üzerinde satış baskısı var. Sanki böyle gördüğüm kadarıyla aslında şu an bir organik yükseliş yok. Market maker'lar altcoin'leri rahatlatarak olası bir Bitcoin düşüşüne karşı piyasayı dengeliyorlar. Aslında piyasanın durumu bu şekilde. Dolayısıyla piyasada bir geri çekilme olabileceğini düşünerek işlem yapmanız biraz daha doğru olur. Çünkü inat raporuna baktığımızda henüz aslında veri mükemmel değil. Tamam, kısa vadeli bir girişler oldu, kabul ediyorum ama bu veriler böyle 49'a yakın. Dolayısıyla biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. USDC girişler var ve Bitcoin'e üzerinde bir satış baskısı var.
Bunu göz ardı etmeyin. Bunun anlamı aynı zamanda vadeli işlem yapıyorsanız 3 kaldıraç yapacağınıza 1 kaldıraç yapın, 2 kaldıraç yapın. Bakın ben yine karşıyım ama böyle kişiler var. Benim VIP'lerim %50'si vadeli işlem yaptığından dolayı bu tür risk yönetiminde size anlatmam gerekiyor dostlar. Şimdi ben Bitcoin tarafına NLS dediğim bir alarm koymak istiyorum. Bitcoin tarafında şöyle 12 saatlikte bir alış baskısı olduğunda bana bot özelden bildirsin. Böyle bir özelliğimiz de var. Ve günlükte de bir alıcı baskısı olduğunda, yani alanlar daha fazla olduğunda Mikabot bana özelden bildirmiş olacak. Hatta bütün coinlere giren nakit miktarı 12 saatlikte fazla olduğunda, alıcı daha fazla olduğunda bana özelden bildirmiş olacak. Ve ben bu kurduğum alarmları görmek istiyorsam show NLS komutuyla burada görmekteyim. Bakın 3 tane aktif long short alarm var ama henüz bir otomatik satım emrine bağlamadım bu alarmda. Bu alarmları otomatik alım satım emirlerine bağlayabiliyorum. Vadeli işlemler içinde, spot işlemler içinde. Evet, söyleyeceğim bu şekilde. Piyasa riski düne göre daha az fakat Bitcoin üzerine satış baskısı var. OB komutunu zaten mesela yazarsak market maker'ların aktif olduğunu görebiliriz diye düşünüyorum. Evet, 1.28 bu rakam böyle birin altına düşerse bir kar realizasyonu yapın. Çünkü birin altına düşerse artık satış emirleri emir defterinde daha yoğunlukta olmaya başlar. O zaman böyle daha sert bir geri çekilme yapabilir. Bu der hani piyasanın ne kadar bir hızlı geri çekilme yapabileceğini, şiddetli bir tepki yapabileceğini ölçmemizi sağlıyor. Kırılganlığı ölçüyor marketteki. Bunu göz önünde bulundurun derim. Öne çıkan coinlerde bahsettim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kafanızda bir şeyler canlanmıştır. Bugün saat 21'e kadar Mikabot'u lütfen kullanın. Kazancınız bol olsun.